Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz, iyi olsanız. Kendimi çok iyi hissedeceğim Allah'ın izniyle sizin için. Bugün Nisan'ın otuzu iki bin yirmi dört arkadaşlar, sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlama başlayacağız. Ve takip etmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ve buradan falcı anneniz ve sizin için alma verme dengesi için biliyorsun. Ve buradan da geneldir. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Fincanınızı size göstereceğiz. Etrafı her yeri çok güzel bir şekil şemal görünüyor. Bakalım neler çıkacak. Yorumlamaya başlayacağız. Arkadaşlar sıkıntılar o kadar çuvalmış, her yere dağılmış gibi. Ama o kadar göz aydınlığı da arkasından oluyor. Görüyorsun sanki herkes duyacak gibi bir mutluluk paylaşırsınız. Biraz sanki dağılmışsınız. İki koçunuz var. Dışarıdan uzak yerden gelebilir. Bu uzak bir yurt dışından gelebilecek iki haberdir. Buradan da oturmuşsun, düşünüyorsun, taşınıyorsun. Düşüncelere dalmışsın. Baksana görüyorsun. Bak balığınız böyle dışarıdan gelecek bir nasip elinize düşecek. Beklenen bu nasip size mutluluk getirecek. Buradan tüm sıkıntıları, geçmişini, sorunlarını hepsini parça parça atıyorsunuz. Ve hane dişine dedikodu yayılmış gibi bir haber var. Bir yolunuz var, bir taşınma var. Bir de için görüyorsun bir yerden sanki için şişmiş patlamak üzere uzun bir e, hayırlı bir kapı var. Bir görüşme, bir konuşma, yüz yüze görüşeceksiniz. Buradan bir dilek tutmuşsunuz. Üç kişilik bir görüşme var. Bu üç kişiyle birlikte sanki üçü de bir haber bekliyor. O haberi duyacaklar. Buradan bir kalabalık içindesin. Ama güzel bir mutluluk kalabalıktır. İki yerden gene yolunuz var. Bir kesinti yolunuz olmuş olabilir ve güzel bir sanki başının üstünden böyle bir sadaka vermişsin ya da sadaka vereceksiniz. Çok başka başka yerlerden haberler geliyor. Güzel haberlerdir, mutlu haberlerdir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Bu herkesin saygım sonsuzdur. Hepinizi çok seviyorum yani. Bir şeyin olmasın. Buradan bir aşkınız sanki aklındaki kişiyle aynı hissi hissediyorsunuz gibi çok güzel bir aşk yaşayacaksın gibi ve güzel bir aşk yaşıyorsunuz, yaşayacaksın gibi çiçekler gibi açılacaksın, birbirini hissedeceksin gibi çok güzel bir flört ya da aşkın, eşin bir çok iyi birbirinize geleceksiniz yani.
Çok güzel bir eğlence ve artık nedir sevdiğin kişiyle birlikte geçireceksiniz. Yani bu sevinç haberiniz size ve buradan da sanki bir e, ben buradan gördüğümü, hissettiğimi yani söylüyorum arkadaşlar. Ve tutkuyla seni seven biri var ve birbirinizi tamamlıyorsunuz gibi. Ben tecrübeli bir falcıyım arkadaşlar. Yeni çıkan otuz yaşlarından, yirmi yaşlarından, on altı on yedi yaşlarında değilim. Güçlü bir kişi erkek sanki ve seni koruyacak, kollayacak ve seni korumaya altına alacak gibi biraz korkuyor. Ve korkularınla görüyorsun, yüzleşiyorsun. Adım adım ilerleyeceksin. İlerlendiği zaman ilerliyorsun gibi ve mutlu. Sanki bu korkuları hepsini yeniyorsun ve istediğin gibi her şey olabilir. Ne ile korkuyorsun gibi bir erkeği kaybetmek ya da bırakmak ya da beni bırakacak gibi ya da beni istemeyecek ya da beni reddedecek ya da bir işe girmek ya da bir işim olmuyor. Olumsuzluklar hangisi olursan güzel geçecek Allah'ın izniyle, rahat olun. Yani güzel bir gelecekler sizin önünüzdedir. Allah'ın izniyle canım. Sanki bir kişi depresyona girmiş gibi üzülüyor ve seni kırmış biri, üzmüş gibi ve biraz utanıyor, pişmanlık duyan bir erkek var. Bu erkeğin isminden A ile Z harfi var. Ama temiz kalplidir bu kişiliği. Çok temiz gelecekler de önünüzde var. Sanki çok güzel bir bebek haberi de size alabilirsiniz. Güzel bir haber alabilirsin gibi. Ve sanki kalbin de çocuk gibi temizdir. Yani bir şeye kafanı takmışsın, çok düşünüyorsun, çok kafana takmışsın gibi bu düşüncelere dala dala bir durum değerlendirmesi olacak. Bu değerlendirme sanki güzel sonuçlar alacaksınız gibi görünüyor. Allah'ın izniyle. Biraz dinleniyorsun, belki ayrılmışsın, belki ayrılmış olabilirsiniz gibi güzel bir haber gelecek ikinize de. Bu kısa sürede bu sıkıntılar bitiyor, birleşmeniz oluyor gibi. Bir karar veriyorsun, vermek zorundasın gibi. Sevdiğin kişi belki uzak mesafe olabilir. Belki bir uzak mesafe bir yere gitmişsin gibi ya da sen uzak mesafede olabilirsin gibi. Buna karar vereceksin birlikte. Bir önünden bir yol var, bir niyet var. Bu niyet ve yolun sanki güzel bir haberler varsın ki. Seni sevdiğin kişi seni takip ediyor, izliyor her yerden. Sanki takiptesin, sürekli sizi düşünüyor.
Bir de bir çözüm senin elindedir. Bu çözümü sanki yapacaksın, bunun önünü açacaksın gibi görünüyor. Ve işten ve çok böyle e, kariyerin yükseliyorsun ve daha güzel bir yollar, bir işte, güzel bir gelecekler, mutlu hayatta her şeyi sen karar veriyorsun. Bu karar verdikten sonra her şey istediğin gibi olur. Allah'ın izniyle daha rahatlama, daha mutluluk hayatınızdan olabilir gibi görünüyor Allah'ın izniyle. Biliyorsun, bazı kişiler narsist olabilir, aralarında kalmış olabilir gibi. Biliyorsun, takip ediyorsun bunu, biliyorsun kim. Bir sabırlı davransan, sakin davransan her şeyi çözebileceksin. Bir şey var, sen bilmiyorsun, sevdiğin kişiyle ilgili olabilir. Seninle bilmeden şeyi bileceksin, haberin olacak, mutluluğu doyacaksın gibi. Bir de bir kötü davranış sergilenmiş gibi bir durum var. Ya kötü kelime kullanmış, ya sizi kırmış, ya sizi üzmüş olabilir canım. Maddi manevi sanki arkadaş çevresinden güzel bir destek alacaksın gibi, bu destek de size iyi. Ama tanıdık, dost, sevgili güzel bir destek alıyorsunuz gibi, yardım alıyorsun. Bir mahkemelik varsa ailenizde adaletli hayatınız geçecek gibi ama ailenden, sevdiğin kişiden, kimden olacaksın gibi sevdiğin kişiyle karşılaşmış olabilirsiniz gibi. Bu kadar çok da çok güzel bir aşk, bir hayat hayatınızdan olacak gibi. Sanki tesadüf tanışıyorsun bu kişiyle, görüyorsunuz. Yıldızların uçuşuyor gibi biraz göze gelmiş olabilirsin. Yüz yüze görüşme var. Bir de birbirinize sanki zıt gelmişsiniz. Birbirinize sanki böyle bir karşılıklı tartışma olmuş olabilir. Allah'ın izniyle güzel bir aile, bir yuva, bir gelecek, bir mutluluk yaşayacaksınız gibi. Bir erkekle çok güzel, aklındaki kişiyle çok güzel bir bir evlilik yuva sahibi olacağını delalet eder Allah'ın izniyle. Bir üçüncü kişi de sanki bir kişi aranızda girmeyi ve sanki e, zarar vermesi gibi aranıza girebilir ya da girmiş olabilir. Bu üçüncü kişi sanki e, Biraz zarar verecek bu kimse, onun için kimseyi aranıza almayın. Bir de bir kişi biraz egolu bir kişi var, bir erkek. Bir sanki bir konuşacaksın bir kişiyle. Çok şeyler diyorsun, plan proje, ama bunu e, bir iş teklifi size gelebilir. Bu sevdiğin kişiden de bir haber geliyor size. Bir nişan ailenizden olur. Bir kişi de çok yorulmuş ve e, sanki değişik bir kafadadır. Ama çok e, bir kişi de kötü enerjileri yayıltıyor gibi etrafınızdaki biri canım. Çok bir güzel bir birlikleriniz oluyor. Güzel gelecek, mutlu bir hayat birlikte geçireceğini görüyorum Allah'ın izniyle. Sevdiğin kişi sanki birlikte güzel bir hayat yaşayacağını görünüyor. Bir çevre etkisinden kalmış olabilirsin gibi bu çevre etkisinden çıkacaksın artık. Kimseye kulak asmayın, kendine güvenin. Ve bazı şeyleri e, duyduklarına inansan çok iyi olur gibi görünüyor. Ve buradan da bir erkek çok korkuyor gibi, ya terk edilmiş ya da ayrılmış gibi bir korku sarmış bu kişiye ve bir kişi de size kıymetli bakacak ve doğrusu biliyorsun. Bir buradan da bir güzellikler önünüzdedir, görüyorsunuz. O kadar güzel bir fincan çıkmış ki seni sevdiğin kişi seni çok kıskanıyor. Bir kıskançlık yapıyor ki e, kimse sinekten dahi kıskanıyor. Ve artık kimseyi aranızda ve böyle bir e, kıskançlık aşırı derece. Bir çok korkuyor, diyor ki beni terk edecek ya da terk ediyor ya da başkasıyla çıkıyor. Bir güzel gelecek, mutlu hayal, güzel sanki gelecekler var önünüzde. Burada her an her şeyi bir mutlu haber alabilirsiniz canım. Bir de bir taraftan sanki ben sıkıntıya gittim gibi bir düşüncelere dalmışsın. Çıkacaksın bu sıkıntı. Bir kişiyle tanışıyorsun gibi ve bir kişiyle bir tanışacaksın gibi. Bir de bir şeytan var sizinle uğraşan biri ve sanki etrafınızdan dönen bir şeytan var. Hem böyle bir şeytanlık yapan karıştırıcı gibi Biraz aklındaki kişiye biraz güvenmiyorsun. Güven versen çok iyi olur. Güvensizlik yaşıyorsun. Bunun için güvensen çok iyi olur arkadaşlar gibi. Bir sanki evini değiştiriyorsun ya da ayrı eve taşınıyorsun ya da ev alıyorsun. O da olabilir. Bir kişi üçüncü ya bir erkekten boşanmışsın ya e, bir ayrılmış gibi bir durumda var. Bir de bu bir erkek her şeyini sana vermeye hazır olur gibi. Bir kişi de çok öküzlü bir karar vereceksin. Bu kararlar artık sen veriyorsun, başkası değil. E, bu neyse biraz tereddüttesin gibi bir e, her şey senin elinden bitiyor. Karar verecek sensin, biliyorsun. Seni de mutlu edecek bu kişi doğrusu. Bazı şeyler kaderimizde varsa kaçamazsın. Huzur, mutluluk istiyorsun. Umarım huzur, mutluluğu olacak. Allah'ın izniyle bir keder var sizde. Bir sanki bir kişide basiretsizlik var. Ve aile içinden çok güzellik ve güzel bir aile, bir yuva sahibi olursun gibi. Bir de bir kişi size düşmanlık yapan bir bayandır. Sanki sırtından vurmaya çalışan bir bayan var. Bu bayan da kimse belki tanıdık, belki yakın. Biraz kendini yorgun hissediyorsun. Biraz da sanki korkun var. Kafasından sıkışmış gibi hissediyorsun. Bir çare bulmaya çalışıyorsun gibi bir evlilik yaparsınız ve evli ise güzel bir mutluluk hayatınızdan olabilir arkadaşlar. Bu geneldir. Bu özel değil, haberiniz olsun. Özel isteyenler kişi onlara bakıyorsun. Karşılıklı bir konuşmanız oluyor görün. Bir ailenizden bir devlet haberi alıyorsunuz gibi bir huzursuzluk yaşamış olabilirsin. Ama bir de mutluluk olacak bir kişinin kalbini çalmışsın gibi sen de onu çok seviyorsun. O da sizi çok seviyor birlikte. Dört kapınız da açıktır. Güzel bir sanki bir kişi adım evinize atıyor gibi bir kişi horoz gibi önüne çıkıyor. Sen üstüne hem seviyorsun hem de korkuyorsun gibi. Bir tarafta korku, bir sevgi. Bu kişi de gerçek seni çok seviyor. Seni de çok düşünüyor. Sana bağlı bu kişi, bağlılık olacak gibi ve yüz yüze görüşüyorsun, sarılıyorsun. Sanki arkasından bir şey var sana verecek. Bu neyse bir öfkem var biraz çok göze nazara da gelmişsin gibi ve üç kişilik bir görüşme konuşma var.
Bir de bir kaliteli bir kişi size haber veriyor, müjde veriyor, sevgi veriyor. Bir kişiyle ilişki yaşıyorsun ve adımlar tamamlıyorsun. Ne de geliyor ne de gidiyor. Yani bir ne öldürüyor ne yaşatıyor gibi bir durum var. Bir yol var. Bir devlet kapınız açıktır. Sanki bu kişi bir erkektir. Onun sıkıntı var. Bu sıkıntıyı bitirecek. Ve çok da sırtına bir yük almış bu erkek seninle birlikte. Onunla bir görüşmeniz oluyorsun. İki haber birlikte alıyorsun gibi çok güçleniyorsun. Çok da keder, dert kendine etmişsin. Biraz yıldız düşün kaç yerden çıkıyor çünkü geneldir. Bir aklındaki kişi güvenebilirsiniz gibi onun sonsuza güvenebilirsiniz. Diyorsun güvenmiyorum. Pek emin değilsin ama çok seviyorsun, çok düşünüyorsun. Aklında sen varsın, ona güvenebilirsiniz. Yani güvenilir biridir. Bazı şeyler diyorsun ki ben yapacağım, edeceğim. Yapmaya çalışan bir erkek gönlünü alacak gibi seni üzüyor, sonra sanki gönlünü almaya çalışıyor gibi sevecen birisin ve çok da herkese yardım edecek cömert ve iyi ruhlu, iyi huylu ve çok da dürüstlüğün dört dörtlük gibi. Biri de sana zorbalık yapmış olabilir ya da karanlıkta kalmış gibisin bir gibi. Sen öyle hissediyorsun gibi ama bunlar hepsi geride kalacak. Mutluluk yakında. Bu kişi çok zevkine düşkün bir erkek var. Nereye gidersen gitsin gibi mutluluğun peşinde. Nereye gidersen gitsin gene son limanın sensin. Sana gelecek gibi sizi düşünür. Ve senin kollarında rahat eden sensin. Çünkü bazı şeyler çok gizli konular var ikinizin arasında aklındaki kişiyle çok büyük bir zafer kazanıyorsun. Seninle bu aklındaki kişi büyük bir zafer birlikte kazanıyorsunuz. Artık ne yapıyorsunuz? Çok dalgın, çok sıkıntılısın ama buradan da bir hem fedakarlık yapacak hem cömertlik yapacak gibi aklındaki erkek çok da sahip olmaya çalışacak gibi biraz çevre etkisinden kalabilsin ya da kalıyorsun, insan halidir. Kendini şifalanacaksın Allah'ın izniyle ve kimsenin etkisinin altından kalmıyorsun gibi görünüyor.
Bir arkadaşlar sizin tabağınıza bakalım. Niyet edeni etmeyeni her zaman daim olsun. Ve hepinize de selamım olsun şimdilikten de. Hepinize de en güzel şekilde iyi gelmesini diliyorum. Şimdi bakıyorum, görüyorsun müjdeli müjdeli haber. Göz aydınlıklar, tüm sıkıntılar gitti. Rahatlama başladı. Çok güzel bir gelecekler var. Çok aydınlıklar var. Çok düşündüğün şeyler hepsi gerçek oluyor Allah'ın izniyle. Ve sanki sen de onu kıskanıyorsun aklındaki kişi. Sen de onu kıskanıyorsun, o da seni kıskanıyor gibi. Ama sanki böyle, sanki dileklerine kavuşacaksın gibi kavuşuyorsun zaten. Tertemiz hayatın oluyor. Bazı şeyleri sanki söylüyorsun ama bu erkek ne dedi, ne oldu gibi kafası dalıyor. Sanki biri kafasını karıştırıyor ya da kafası karışıyor gibi bir boşuna tartışma aranızda oluyor. Birbirinizi incitiyorsun gibi bir durum oluyor. Bir bereket hayatınızda, bir mutluluk, bir bolluk, bir bereket, büyük sev yaşama sevgisi hayatınızdan olacak gördüğüm kadar çok güzel bir gelecekler var önünde. Bu ilişki seni zora bırakmış olabilir ama ben artık yoruldum gibi ama mutluluk var. Karamsarlık var. Bunları diye doğru kararı vereceksin. Allah'ın izniyle doğru kararı verdikten sonra bu karamsarlıktan da çıkıyorsun Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. Takip etmeyi ve yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Alma verme dengesidir. Oradan özel isteyenler bana ulaşabilir. Özelde bakabilirim arkadaşlar. Numaram oradadır isteyen kişilerde. Biliyorsun kurşun döküyorum. Çok da iyi geliyor. Sizi seviyorum.